Hadi Hyuga ve Jito, hakkından gelin şu Hernandez'in. Göreyim sizi. Gold kritik. Bekliyoruz heyecanla. Merhaba arkadaşlar, Oyun Eserim kanalıma hoş geldiniz. Kaptan Tsubasa Dream Team tüm hızıyla devam ediyor. Bildiğiniz üzere Club Boost Cup bitti. Normal online'a dönüyoruz arkadaşlar. Bugün gelen içeriklerde DC Hernandez olanlara Hidden geldi arkadaşlar. Bende de var. Hem de Hidden nasıl yapılıyor soran arkadaşlar oluyor. Onu bir göstermek istiyorum. Bu arada arkadaşlar kanalımı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için teşekkürler. Şimdi öncelikle şunu göstereyim arkadaşlar. Hidden yapacağınız zaman Hidden'lı oyuncularda bu girdiğim yerden buradan şu Rates Hidden Skill buraya giriyoruz. Rate Hidden Skill'e. Burada Rate olanlar kutulu oyuncular. Hani A ve B class kasmak için şuradan Hidden'ı seçiyoruz. Burada tüm hiddenlanabilir oyuncular var. Bakın şurada şu pembe kısma tıkladığınız zaman hangisinin altında olursa olsun, yani o maçı yaparsanız hangi oyuncunun hiddenlanabileceğini görüyorsunuz. Size hangi oyuncunun hiddenlanabileceğini gösteriyor arkadaşlar. Ben hepsini açabildiğim için sadece bu iki tanesi kaldı. Bunları kalp işaretledim. Sadece bu ikisini görmek adına. Maalesef DC Hernandez'i de şuraya almışlar. Niye maalesef diyorum? Çünkü bakın şu oyuncum da var benim ama hiddenlayamadım. Sebebine gelecek olursak ne istiyor? Renk farkı etkili diyor oynarken ve JY Junior yahut olmayan oyuncularda %80 düşüyor. Yani komple JY takımı kurmanız lazım. S10, A30, B30, J20 olarak oynuyorsunuz ve yağmurlu havada geçiyor. %25 düşüyor diyor. Kalecilerin kurtarışları ve paslar diyor. Ve sizden burada bir şey istiyor. İki tane oyuncuyla başlamanız lazım. Masao ve Kazuo. Şimdi normal Masao ve Kazuo ile başlayınca bunu yapmak gerçekten zor. Diğer tüm takım JY olsa bile. Elinizde JY, Junior yahut Kazuo ve Masao olması lazım arkadaşlar. Onlar da sanıyorum DC, Kazuo ve Masao. Onlar da bende olmadığı için bu şimdilik böyle bekliyor bakalım.
Neticede buradan drill kasmanız lazım. Hangi oyuncuya hidden yapacaksanız şu pembe yerden bakıyorsunuz ve onun maçlarını oynayıp şu yuvarlak drilllerden yeteri miktarda almanız gerekiyor. Kaç adet olduğunu zaten yine bastığınızda burada görüyorsunuz kaç adet gerektiğini. Mesela Hernandez'e 12 tane gerekiyormuş arkadaşlar. Şimdi burayı anlattıktan sonra mevcut benim Dream Collection Hernandez'i bir şu Players'a giriyoruz. Oradan öncelikle bunu Hidden Ability'ye yapabilmeniz için oyuncunuzun UR 99 maksimum olması gerekiyor arkadaşlar. Yoksa yapamazsınız. Şuradan hemen UR diyelim. Hernandez mavi GK diyelim. Direkt çıkacaktır. Görüyorsunuz. Şimdi şunlar gerekiyor tabii. Şunların elinizde olması lazım. Bende çok miktarda var. Hidden'ı açabilmek adına bunların olması lazım. 1 milyonda altın istiyor. Görüyorsunuz.
絶対に点はやらない。パーフェクトキーパーの名にかけてゴールは必ず守る。
Şimdi hidden yapılabilir hale geldi. Bakın önceden mavi kalecilere %20 catch verirken şimdi tüm non-Japanese oyunculara, non-Japon oyunculara %12 veriyor. Değişiyor yani pasifi şeyi, takım buff'ı. Şimdi burada hani benim elimde itemlar şuradan görebilirsiniz. Sürüyle olduğu için çok fazla biriktiği için arkadaşlar. Bakın şu eksik ama şunun olması lazım. Demin gösterdiğim yerden. Sürüyle biriktiği için normalde siz burada şey yapabiliyorsunuz. Tek tek böyle işte kaç tane yapacaksanız seçiyorsunuz. Elinizde ne kadar varsa. Ondan sonra seçtikten sonra learn diyorsunuz. Bu arada şurada görünen Katagiri'yi de arada bir oyun veriyor. Bu olduğu zaman şu şeylerde kullanabiliyorsunuz. Hani normalde bize şu Diaz'ınki gerekiyor ya. Onun yerine bir tane kullanabiliyoruz mesela. Ama ben bunu da kullanmayacağım. Select all diyorum. Gördünüz hepsini seçti. Drill'ler hariç. Learn diyorum. Burada hepsini gösteriyor ne kadar artacağını vesaire. Şurada da görüyorsunuz. Ve bir anda hepsini yapmış oluyoruz. Sadece şunlar kalıyor 3 tane. Bunlar için de dediğim gibi 4, 8, 12 tane şey istiyor.
Drill istiyor. Onu da diğer taraftan yapıyorsunuz ve tamamen tüm hidden'ları açmış oluyorsunuz arkadaşlar. Gelen hidden bu arada iyi. Demin hızlıca geçtim ama karlı havada etkilenmiyor Hernandez. Kırmızı Toughness type oyunculara karşı %12 artıyor statları. Bir de Japon oyunculara %12 artıyor. Yani bu tamamen şey için yapılmış. Kırmızı Japon oyunculara karşı oynasın diye. %12 oradan, %12 oradan kırmızı Japonlara karşı %24 statları artmış olacak DC Hernandez'in.
大好きなサ ッカーでは誰に も負けない。
O açıdan bayağı iyi. Şimdi rank maçımıza girelim. Süperstar olma yolunda devam. Play diyoruz. Şuradan bir edit diyelim. Hyuga ile başlayacağım arkadaşlar ve kalede bu sefer bakalım kırmızı Wakashimazu ne kadar iş yapacak bende. Yine full Japon'la oynayacağım. Belki mavi solid Japon'uma dönerim. Bazı arkadaşlar solid'e dön abi demişler. Belki dönerim. Şu an için dönmeyeceğim ama Hyuga olduğu için Jito'yu da tutuyorum. Çünkü ceza sahasında volelik gelirse şutumuz var diye. Yoksa Kishida'yı alırım normalde. İki tane yedek kalecimiz bu şekilde arkadaşlar. Bir deneyelim bakalım. 904K takımımız. Bakalım kim gelecek arkadaşlar. Destekleriniz için tekrar teşekkürler. Tsubasa serisi tüm hızıyla devam ediyor. Hem 3. oyun hem Dream Team. Yeni çıkacak oyun Rise of New Champions'ı da dört gözle bekliyoruz bakalım. Bir yıldız uzak doğulu geldi. 955K. Ya bu uzak doğulular gelmese olmuyor mu? Çok güçlü oluyor takımlar uzak doğuluların ya. Hernandez'i almış filan. Full yeşil. Arada bir iki tane serpiştirmiş yeşil solidle. Avrupa mıydı? Yeşil solid. Çok güçlü bir rakip. Bakalım.
行くぞ。よし来い。
Şimdi seni nereye atalım? Şuraya atalım bakalım.
よし、ここを通す。行け、ドライブパス。
行くぜ。よし来い。
Haydi gidelim bakalım.
行くぜ、孝太郎。おう、しんのすけ。
Futsal diyor.
はっ、てやっ、絶対ボールは渡さない。ほっしょはっはっ。
Offside mı? Offside'e yakalandık. Offside'e yakalandık.
行くぜ。
Kaleci almış daha doğrusu.
来やがれ。守るぞ。
Neyin var? Oo, her türlü geçer bu ya. Direkt şutla mı başlasam diyorum bazen. Kaleci staminasını azaltmak için.
僕が止める。よし、今だ。そう。
Geçerse geçmez. İşte bahsettiğim Junior Yacht, DC, Kazuo, Masao bunlar arkadaşlar.
サッカー といえば立花兄弟の専売特許だぜ。
O hidden'ı yapabilmek için.
それ
Nasıl geçirdin hemen ya Schneider'a.
絶対に負けん。行くぞ。
Her türlü geçer bu bize. Çalım mı atacak acaba?
抜かせるか。
Evet, doğru tahmin ettik. Hadi Hyuga. Yapma, yakaladı ya.
わしが相手してやるたい。さあ行くぞみんな。
Her türlü alır Jito. Full power'ı da bastı.
必ず通す。届けタイガーパスだ。うわ
İyi alamadı.
これが僕の新兵器 3S だ。行くよ。
よし来い。
Bekliyoruz bakalım.
よし来い。分かったろ。
Kurtardı.
君たちがゴールを割ることは100%不可能ということだな。
来やがれ。
絶対に負けん。勝負だ。
Bu her türlü geçer ikisini de ya.
このビクトリーノ様のスピードを忘れてもらっちゃ困るぜ。世界中で俺が最速だ。このビクトリーノ様のスピードを忘 れて も らっちゃ困るぜ。
Geçer. Yapacak bir şey yok.
世界中で俺が最速だ。
行くぜ。
俺が止める。勝負だ。
Schneider bomboş ya. Bir de stamina'yı fazla götürüyor.
このビクトリーノ様のスピードを忘れてもらっちゃ困るぜ。世界中で俺が最速だ。
Yani Schneider affetmez arkadaşlar. Fast Schneider. Wakashimazu'nun pek bir şey yapabileceğini sanmıyorum. Full power'ı da son saniyede harcamak istemiyorum. İlk golü yedik gibi görünüyor.
ファイヤー。よし来い。
Adam baksana. Rainbow atarsa anca belki. Yine yapmaz da kurtaramaz.
行くぜ。そうはいくか。
Kurtardı be.
よし。
Bir naniyi çakarım ben buna.
俺は負けん。
Ne yapacaksın?
お前を徹 底マーク。
Çalım var, pas var.
行くぞ。
Bu topun bana geçmesi lazım.
ここだ。
Jito'yu geçebilecek misin? Lan niye engelliyorsun ya? Niye engelliyorsun ya? Yaptığın iş mi ya? Igawa mahvettin ya.
ゴールに突き刺す。
Igawa yüzünden gol yiyeceğiz ya. Bırak Jito alsın o topu. Mahvettin Igawa ya. Allah Allah. Top şut gelirken maç bitiyor. Bunu da yeni eklediler herhalde. Yani nadiren oluyordu da. Hakem kıyak geçti bize. <laughs> Şimdi arkadaşlar aynı devam mı edeyim, ne yapayım? Aoi'yi alsak mı şuraya veya şuraya? Aynı devam edelim ya. Bakalım biraz daha. Adam tam gol atacaktı. Sinir olmuştur o da. Haklı. Ama Igawa'nın yaptığı da yani. Ne ayak uzatıyorsun arkadaş ona? Al bunu. Bravo. Bravo.
勝負だ。わしが相手してやるたい。
簡単に抜けると思うなよ。
Oo. Acaba geçirebilir misin?
絶対に俺たちが勝つぞ。
Rainbow atsak ama DC ikizler çok iyi ya. Geçer mi bilmiyorum.
つらえたい。行くぜ、孝太郎。おう、しんのすけ。
Haydi geçirin be. Bravo geçti.
絶対ボールは渡さない。
Bravo geçirdik. At Hyuga'ya. Hadi Hyuga hakkından gel şu Hernandez'in.
行くぞ、ジト。
Hadi Hyuga ve Jito hakkından gelin şu Hernandez'in. Göreyim sizi. Gold kritik.
これが俺の公認雷獣シュートだ。
Bekliyoruz heyecanla.
よし来い。よし来い。
İşte bu. İşte bu, attık Kojiro.
最後まで攻め抜くのが俺たちのサッカーだ。
Bravo Kojiro. Şimdi kapmamız lazım bir şekilde.
俺が止める。勝負だ。
Çalım atacaksın.
さあ行くぞみんな。
O da full power'ı yaktı bakalım.
ここだ。
Hadi be. Neredeyse yani B60'la Chester'ın pasını alacağız. Rainbow da olsa.
いや、かい。
行くぞ。
Abi hemen bunu atıyorlar ya bunlar da. Hadi bir Rainbow yak. Ishizaki. Haydi oğlum.
このビクトリーノ様のスピードを忘れてもらっちゃ困るぜ。
Yok.
世界中で俺が最速だ。
Offside mı?
僕が止める。ここだな。
Çok güzel be Misugi.
勝負だ。
わしが相手してやるたい。
Yine geçebilecek misin oğlum? Furukawa hadi. Hadi. Oo, Rainbow kritik geldi arkadaşlar ya.
吹き飛 ばしてやるたい。
Yapacak hiçbir şey yok. Ayıcık.
たい。
Ayıcık Rainbow kritik yaktı.
吹き飛ばすたい。なんのつまらんもんたいの。
<laughs> Vallahi kötü oldu bu.
たい。
Al onu Izawa. Al onu Izawa.
この俺を忘れちゃ困るぜ。
Bravo.
行くぜ。
それ。
よし。
いや、かい。
Pas atsak. Biraz zamanı oynuyorum arkadaşlar burada.
必ず通す。届け、タイガーパスだ。
Nasıl engelledin ya? Neyse bize geldi. Çok güzel.
勝負だ。
Güzel güzel.
よし来い。
Zamanı öldürdük.
よし来い。よし来い。
Zamanı oynuyoruz zaten. Tusu'yla bitirelim diyecekken adam kaybedeceğini anladı arkadaşlar. Ve kazanıyoruz. Bu geriye sayma ne için çıktı?
またロベルトに頼ってしまった。
<laughs> Ari 4 saniye, 3 saniye, 2 saniye.
Güzel maç oldu. Yani yenebileceğime pek ihtimal vermiyordum aslında ama ilk yarının son saniyesinde çok uzattı hakem. Orada şanslıydım, evet. Şut gelirken bitirdi. Ama bir açıdan da şanssızdım. Igawa'nın kesebileceğini düşünmüyordum. Jito'nun direkt pas kesmesiyle alacağını düşünüyordum arkadaşlar. Neticede biraz daha yerimizi sağlamlaştırdık. Bu videoyu da burada bitirelim. Bazı arkadaşlar soruyor hani canlı yayın yapacak mısın filan diye. Şu ana kadar hiç canlı yayın yapmadım. Aslında düşünüyorum, evet. Belki ilk canlı yayında aksaklıklar falan da olabilir ama desteklerinizi bekliyorum. Takipçilerle maç yapmayı da evet istiyorum, düşünüyorum. Ama dediğim gibi şu an için çok fazla zamanım olmuyor. Zaman bulduğum zaman mutlaka yapacağım. Aklımda yani. Ama yeni çıkacak oyunda mutlaka düşünüyorum canlı yayın. Rise of New Champions'ta. Neyse arkadaşlar, bu videoyu da burada bitirelim. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için çok teşekkürler. Bu arada DB'lerimiz birikiyor transfer atışı için. Biriksin bakalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.